Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Bu dersimizde bir berat örneği okuyacağız arkadaşlar. Sultan Abdülaziz Han döneminde bir berat. Tuğra'da zaten Sultan Abdülaziz'i görüyoruz arkadaşlar. Hemen Bismillah diyerek başlayalım. Şurada yukarıda arkadaşlar, şuradan Abdülaziz, şurası Han bin Mahmud el Muzaffer Daima. Arkadaşlar ikinci Mahmud'un oğlu. Nişanda arkadaşlar şu bölüm, tabi burayı birebir açık göstermek zor. Bu tür kalıpları ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Nişan formülünü. Bu da nişanı şerifi ali şanı sami mekanı sultani ve tugrayı garrayı cihan sitanı hakani nefeze bil avni rabbani hükmü oldur ki yazıyor kısaca. Genelde arkadaşlar bazı beratların özellikleri olarak şunu söyleyebilirim. Bir sultan ilk defa padişahlığa geçtiğinde arkadaşlar daha önce verilen beratlar e, yenileniyor. Bu da o tür vesikalardan bir tanesi. Yani daha önce herhangi bir berat aldıysanız ondan sonra ve padişah değişiyse o padişah ne yapıyor? E, o beratların yenilenmesini istiyor ve bu beratlar yeniden kaleme alınıyor. Şimdi bu da onlardan biri dedik. Şöyle bin iki yüz yetmiş yedi senesi Zilhicce'sinin on yedinci günü tahtı ali bahtı Osmani üzere cülûsı Hümayunu meymenet makrunum vaki olup umumen tecdidi beravat olunmak kaide-i mer'iye-i saltanat-ı seniyeden olduğuna binaen. Zaten burada onu söylüyor. Yani ilk defa padişahlığa, saltanata geçtiğinden dolayı ve beratların yenilenmesi bir kaide olduğundan dolayı nezareti evkaf-ı Hümayunu mülükaneme mülhak. Evkaftan Giresun kasabasında vaki, Giresun'un kasaba olduğu zamanlar vaki Hacı Hüseyin mahallesinde kain Hacı Hüseyin Camii Şerifi. Giresun'da Hacı Hüseyin mahallesi varmış ve o mahallede de arkadaşlar Hacı Hüseyin Camii varmış. Demek mahalle ismi aynı şahıstan geldiği belli oluyor. Devam ediyoruz. Evet. Vakfından Şurada arkadaşlar vakfından almak üzere yevmi bir akçe vazife ile imamet yukarıda küçük yazılmış ve hitabet cihetinden hitabeti e, hitabet ciheti mutasarrıfı iş bu rafi'i tevki'i refi'u şan hakani Mehmet İzzet bin Feyzullah'ın yedinde olan Atik Berat bit takdim tecdidi bit takdim tecdidi rica olunmaktan naşi kuyuda müracaat olundukta, yani kayıtlara bakıldığında ciheti mezbure bin iki yüz altmış sekiz senesi Rebiül Evvelinin yirmi dördüncü günü tarihiyle tarihiyle el yevm uhdesinde olduğu tebeyyün etmiş olduğundan kaydı ve atik beratı mucibince tecdiden berat-ı şerifim ita olunmak babında sadır olan ferman-ı âlişanım vecle tecdiden berevat-ı hümayunumu verdim ve buyurdum ki muma ileyh üslubu sabık üzere ciheti mezbure vazife-i kadimesiyle mutasarrıf olup edai hizmet olunduktan sonra iş bu berat-ı âlişanıma mugayir hitabeti umuruna tarafı ahardan müdahale olunmaya şöyle bileler alameti şerifime, şerifeme itimat kılalar. Tahriran fil yevmi thani min şehri Cumadel ahir lisene themanin ve miyeteyn ve elf. Yani arkadaşlar bin iki yüz seksen tarihinde iki Cemazil Ahir'de kaleme alınmış bir berat arkadaşlar. Tabi Sultan ilk defa padişahlığa geçiyor. Şahıslar, beratlar yenileniyor. Tabii ki bu beratlar yenilenirken kayıtlara bakılıyor. Acaba beratlar doğru mu değil mi? Kayıtlı var mı yok mu diye böyle tabiri caizse işi sağlama alıyorlar. Böyle bir üslup. Burada bemakamı şu arkadaşlar, bemakamı şurası bemakamı arkadaşlar, mahalle tahrir Konstantiniye yazıyor. El Mahruse.
Şu süslü yazıda da Celisülüs arkadaşlar. Evkafı Hümayun Hazine-i Celilesine mahsus Berat-ı Alişan yazılmak için varakadır. Burada da yalnız beş kuruş yazmış. Belgemiz böyleydi arkadaşlar. Giresun'la ilgili. Giresun'da bulunan Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki Hacı Hüseyin Camii Şerif'in e, imam ve hatibi olan zatla ilgili arkadaşlar. Ona onun beratının yenilenmesiyle ilgili bir arşiv vesikasıydı. Kimdi bu? Mehmet İzzet bin Feyzullah idi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Başka bir derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.